Bira da içmiyorum. Çok çok nadiren içerim çünkü bana biraz amelelik gibi geliyor. Ama bir ses denemesi yapalım önce. Bir de uzaklığa bakalım, ona göre hareket edeyim. Tamam. Bu zamana kadar hep yediğim şeyleri paylaştım. Şimdi ben neleri yemiyorum yakından bakalım. Tamam. İşlenmiş salam, sucuk, sosis hiçbirini yemiyorum. Beyaz peynir ki beyaz peynir yemiyorum. Maalesef ki beyaz peynir yemiyorum. Kek dolaptan hiç önemli değil. Gazlı içecek, kola, Fanta, Sprite hiçbirini içmiyorum. Markası hiç önemli değil. Gazlı içecek içmiyorum. Emin olmadığım sıkılmış paket meyve sularını içmiyorum. Stres ve kaygıyı artırdığını bildiğim paketli çikolatalardan yemiyorum. Yine kapalı ürünlerden bisküvilerin hiçbirini yemiyorum. Markası önemli değil, form ürünlerini, bu tarz ürünleri yemiyorum. Cipslerden çok çok nadiren yerim, yemiyorum. Sadece patlamış mısır yerim. İlk çıktığı zaman çok fazla yiyordum ama o kadar sağlıksız ki sonradan öğrendim, noodle'ı asla yemiyorum. Diğer yalan şey, diğer fenomenler dur. Diğer fenomenler gibi yalandan yere reklam değil yazmayacağım. Gerçekten reklam değil bu arada. Tekila asla içmiyorum. yüzde yüz sağlıksız olduğunu düşündüğüm bu tarz şekerlemeler, jelibonlar asla yemiyorum. Siz bu ürünlerin hangisini yemiyorsunuz ya da hangisini yiyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.